Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Corridor, Corridor of Hell ikinci videomu çekiyorum. Evet, ikinci videom bir anda sekiz aboneden dokuz, on dokuz aboneye çıktı. on iki aboneye çıktı. Video hemen dokuz like geldi. Nasıl olduysa yani dokuz ses video çekebilirim. Söyleyeyim. Evet, Corridor of Hell iki, bunu da ilk gösterim yapacağım. Sesten yaparız. Evet. Beautiful Boat da gelecek. Seslendi. Ya şuraya geçemiyorum ya. Şu space basmıyor ya. Videomu izledim, Space'ten davul gibi ses geliyor. Şöyle çıktık da hemen easy. Ya kardeşim hava atmıyor. Yapma komşuna gelir başına. Bugün iyi günümde değilim. Niye? Bugün çok iyiydim. Tabii bugün noob serverdayım ama kendim bilmiyorum. Şu an var ya, sesten zaten ben duyuyorum doğru bir ses. Aldığımız şapka böyle gördüğünüz gibi. Ben biraz gıcık oldum ama güzel. Ya kardeşim bas da. Allah Allah ya, hep aynı yerlerde. Ben niye böyle oynuyorum ya? Ne oldu? Ne bozduysak dur. Bozduysak şunu attım. Hı, tamam. Mutlu bunu alırım. <laughs> Mutluyum. Oğlum ama harbi basmıyor ya. Vurdum. Özür dilerim. Neredeyim? Çılgın demek. Yani ama çılgın noob. İnsanın noob ya. Benim ismim öyle. Bir de şu Corridor of Hell'de ölünce karakterleri hemen çok hemen spamlamıyor. Bir iki üç saniyede spamlıyor. Ya o, o ne diyorum? Harbi bugün ya F P S'de mi oynayacağım ben ama?
Aa! Ben bir şey de ölmüyorum ki. Lan koridor sana var ya dava açarım ha. Pis koridor. Sol elde bırak beni ya. Sol elde iyi oyun değil. Min göstermiyor, bir şey göstermiyor. Kutu açıyoruz hep aynı şeyler. Aynı yerlerde de ölme. Koridor. Pis koridor. Ben dün falan şey geçmiş. Rekor falan kırdım diyordum. Rekor falan kırmamışım. Ve elli dört gün mü oynamışım? Yani. elli dört kere mi oynadım bu? on saat. Uf, bugün çok iyi değilim ya. Abi parkurda mı? Bakın size iki taktik atayım şöyle ama. Şöyle. Heh. Mükemmel taktik. Mükemmel ölüm taktiği. Çıkın bakalım. Çıkın abiniz geliyor. Çıkın. Çıkın abiniz. Ananız geliyor. Hayır. Aga hadi. Hı. Buradan atlarken çok gıcık. Evet, Roblox'a yeni bir eşya da gelmiş. Böyle Çin haftasına özel ok diye. Onu da size göstereceğim videonun sonunda. Lütfen saldırmayın. Saldırırsanız üzülürüm. Ay. <laughs> Aga şurada çok gıcık ya. Harbi gıcık. Ödüm gidiyor şu geçince. Öleceğim diye. Aa. Bu koridorda çok şifre açamıyoruz ya. Koridorda şifre açarak çok gidemiyorsun ama şurada çok şifre yok. Şöyle şeyler. Ben normalde bunda hep şifre kullanıyorum. O duvarlarda da şifre kullanmıyorum. F P S ile geçiyorum. Bakın. Şura var ya böyle olmasa böyle böyle değildi. Bu koridorun şeyi yapımcısı Developer'le kaldırdı kardır kardır kaldırdı orayı. Yoksa var ya ora bu fena gıcıktı.
Her geçtiğimiz. Aha bak, en sevdiğim stage geldi. Emoji stage'i en sevdiğim stage. Kolay geçirdiğim yerler en favori stage'im oluyor. F P S yapmam lazım. Burada gıcık ya. Ali'nin ilk videosunda burada ölmüştü. Ben hatırlıyorum. Kendisi benim en yakın arkadaşım. Kaçak Usta, onun kanalına abone olun. Ne olursunuz abone olun. Abone olan, olanlar olmayanlar bizden değil. Ya git ya, bana ne. Bilgisayarım bile magazin ya. Tam magazinlik bilgisayar. <laughs> Aa, ay. Ama nasıl geçtim lan? Elimde terliyor ya. Hop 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 uf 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 ne geçiyorum. Uf ne geçtim var ya, şu an sondayım ha. Şu an sona geldim ve bitirdim. Edit nasıl yapılıyor? Montajlar nasıl yapılıyor? Ben bilmiyorum. Ama hani biri edit falan yaptırıyor. Ben normal çekiyorum kardeşim öyle. Ben edit yapılmasını bilmiyorum ki. Ben normal videomu çekiyorum. Atıyorum YouTube'a. Öyle ya. Ben edit falan yapmayı bilmiyorum. Şu koridorda bir geçince illa bitirince para vermek zorunda. Level yok. Level tok gibi. Doğru geç. Hadi bunu da bitirelim lan. Bunu da bitireceğim. Hadi bakayım, hiç shift locksuz gidemem. Çünkü o pis, pis yer var. Uf. Hiç bir W'yu bırakmadan gitmeye başladım. Bakın taktiklerim. Bakın. Size veriyorum bunları bak. Bak bak. Bak bak bak. Buraya bak, izle, taktik veriyorum. Unutma. Hemen kayıt uzadı. Bir dakika falan şunu bitireyim. Hemen size göstereceğim. Aga kayıt bayağı uzadı. Hayır, on dakika geçme. Tamam, öldük zaten sen. Ben size şimdi göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir şey. Ben pek çok, hatta çok hiç beğenmedim yani ya. Öküz gibi bir şeymiş. Oks. Bu ne alakaysa artık. Neyse, videomuz bu kadar. Like atmayı unutma. Kaçak Usta'ya abone olmayı unutma. Zaten ben linkini aşağı koyacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.